Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki videoda küçük bir değişiklik yaptım. Bu hafta tanıtacağım kitabın kapağını ve seçtiğim bazı görselleri video boyunca ekrana yansıtacağım. Gördüğünüz gibi bu hafta tanıtmak için seçtiğim kitap ikinci. Wilhelm tarafından yazılan Kayzer'in Anıları. Mazi Yayınları tarafından geçen sene iki bin yirmi dört yılında basılan bu kitap iki yüz doksan beş sayfadan oluşuyor ve kendi içinde on beş bölüme ayrılmış. İlgilenen arkadaşlar için yirmi altı Ocak Pazar günü akşam saat yirmi otuzda Mazi Yayınları'nı ve Abdülkadir Şengil'i tanıttığımız, davet ettiğimiz bir canlı yayınımız oldu. Orada yayın evinin diğer kitaplarını ama ağırlıklı olarak bu kitabı, Kayzer'in Anılarını tanıttık. İsteyen arkadaşlar bu videonun altına ekleyeceğim linke klik yaparak o videoya da o canlı yayına ulaşabilirler. Şimdi e, kimdir bu ikinci Wilhelm deneme gerek yok herhalde. Hani tarihe, askeri tarihe değil, tarihe de ilgi duyan herkes yirminci yüzyılın e, neredeyse ilk yirmi yılına ve on dokuzuncu yüzyılın son on yılına damgasını vurmuş önemli şahsiyetlerden biri olan ikinci Wilhelm'i, Alman İmparatorluğu'nun son Kayzer'ini en azından tanıyorlardır, ismini duymuşlardır. Bu kitapla ilgili olarak söylemem gereken aslında ilk şey bunun bir otobiyografi olmadığı. Ülkemizde otobiyografi, biyografi çok zevkle okunan bir ebedi daldır. O yüzden bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Her ne kadar bu kitabı ikinci. Wilhelm kendisi yazmış veya dikte ettirmiş olsa da burada kendi hayatını doğumundan itibaren başlayarak anlatmıyor. Yani bildiğimiz, alıştığımız otobiyografiler işte şu gün şurada doğdum, annem, babam, ailevi geçmişim şöyledir, eğitim hayatım, öğretim hayatım şöyledir şeklinde bilgiler içerir, ayrı bölümlere ayrılmıştır. Bu kitapta öyle bir bölümlendirme yok. Tabii ki doğal olarak ikinci. Wilhelm farklı bölümlerde geçmişiyle ilgili önemli bilgiler veriyor. Ama ikinci. Wilhelm'in bu kitabı yazıp bin dokuz yüz yirmi iki yılında, yani Birinci Dünya Savaşı bittikten dört yıl sonra basmasının, baskıya vermesinin nedeni Birinci Dünya Savaşı sonrasında kendisine yöneltilen suçlamalara karşı kendini savunmak. Yani diğer bir deyişle bu aslında gayri resmi bir savunma metni. Şimdi çok kısa ikinci. Wilhelm'in hayatına değinirsek bin sekiz yüz elli dokuz yılında dünyaya geliyor ve ikinci Dünya Savaşı devam ederken bin dokuz yüz kırk bir yılı Haziran'ında hayata veda ediyor. Kendisi son Alman İmparatoru Kayzeri ve aynı zamanda Prusya Kralı.
Ee, Haziran bin sekiz yüz seksen sekiz yılında geçtiği tahttan dokuz Kasım bin dokuz yüz on sekiz günü feragat ediyor ve Hollanda'ya gönüllü olarak sürgüne gidiyor. Tarihe biraz meraklı olan arkadaşlar, aslında tarihin bu kısmını hepimiz ilkokulda okuyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nın Hitler'i olarak bazı tarihçiler, hatta bazı askeri tarihçiler tarafından isimlendirilen ikinci Kaiser, ki ben bu suçlamaya katılmıyorum, benzerlikler var ama bu aşırıya kaçmış bir suçlama. yirminci yüzyılın en tartışmalı şahsiyetlerinden birisi. Neden? Çünkü aslında kendisinden önce büyük babası ölünce doğal olarak tahta babası geçiyor bin sekiz yüz seksen sekiz yılında. Fakat babası bir yıl önce gırtlak kanserine yakalandığından dolayı çıktığı tahta ancak doksan dokuz gün kalıyor ve sonra ölüyor. Ölünce de yerine ikinci Wilhelm geçiyor. Yani ikinci Wilhelm aslında hiç beklemediği bir tarihte, çok erken bir dönemde kendisi için tahta oturuyor. Birçok kişi bunu beklemiyordu. Herhalde en az da kendisi bekliyordu. Yani burada vurgulamak istediğim, ikinci Wilhelm tahta oturmaya, ülkeyi yönetmeye hazır değildi daha. Ayrıca küçük bir not, bu bin sekiz yüz seksen sekiz yılı Alman tarih yazımında Drei Kaisersjahr, yani üç Kaiser yılı olarak isimlendirilir. Çünkü dört ay içerisinde üç farklı Kaiser tahta oturmuştur. Şimdi e, kitapta on beş bölüm var demiştim. Bunun e, ilk altı bölümünde ikinci Wilhelm tahta çıktıktan sonra beraber çalıştığı şansölyelere ve önemli bulduğu, kendisi açısından ve yönetim açısından önemli bulduğu bakanlar hakkında bir farklı değerlendirmeler yapıyor. Tabii ki bu şansölyeler arasındaki en büyük yer de Bismarck'a ayrılmış. Zaten Bismarck'la başlıyor. Ayrıca Bismarck'a doğal olarak sadece o bölümde değil, neredeyse bütün kitap boyunca değiniyor. Onun dışında diğer şansölyelere az yer vermiş. Değindiği bazı bakanlar var. Onlara da yönetimdeki çalışma arkadaşlarım isimli bir başlık altında toparlamış. Orada yirmi sayfalık bir yer ayırmış. Fakat gerek diğer şansölyeler gerekse bu bakanlarla olan kısımlarda sürekli olarak karşımıza Bismarck, daha doğrusu Bismarck istifa ettikten sonra onun kurduğu sistem, onun e, bıraktığı etkilerden bahsediliyor ki gayet doğal. Ve bir yerden sonra aslında ikinci Wilhelm'in Bismarck'ı neden görevden azlettiğini, bir yerde istifaya zorladığını daha iyi bir şekilde anlıyoruz. Şunu unutmayalım, yani bin sekiz yüz yetmiş bir yılında birinci Alman İmparatorluğu kurulmuşsa bunun mimarı gerçekten Bismarck'tır. Ama bazı Alman tarihçilerin söylediği gibi Bismarck'ın fonksiyonu da birinci Alman İmparatorluğu'nun kurulmasıyla bitmiştir. Çok bir paradoks gibi gözükmesine rağmen çok doğru bir eleştiri bu aslında. Çünkü bir yerden sonra artık hem jeopolitik, küresel jeopolitik değişiyor, hem de Bismarck kontrol edemeyeceği kadar büyük bir sistemin bir parçası haline geliyor. Bundan sonraki bölümün başlığı bilim ve sanat. Bu beni şaşırttı çünkü yani bir Kaiser'in bilim ve sanat konusuna ayrı bir yer vermesini beklemiyordum bu kitapta. Fakat burada özellikle kendisine yöneltilen bir suçlamaya karşılık vermiş. O da şu: birinci Kaiser aslında savaş istiyordu. İktidara geçtiği, daha doğrusu tahta oturduğu günden itibaren hep savaşa hazırlandı. Bu bölümde işte hayır diyor. Ben aslında hem tahta geçmeden önce hem de tahta geçtikten sonra hem bilime hem sanata çok önem verdim. Benim istediğim savaş değil, sadece Almanya'da değil bütün dünyada barışın hakim olmasıydı. Öyle olmasa sanat ve bilime bu kadar önem vermezdim demeye getiriyor. Sonraki bölümünde kiliseyle ilişkilere değiniyor. Bu aslında çok normal çünkü on dokuzuncu yüzyılın sonu yirminci yüzyılın başında din hala çok önemli bir faktör. O dönemde hala hanedanlar ülkeleri, milletleri yönetiyor. E tabi din de bunun çok önemli bir parçası. E, bu kitabı okurken e, şaşıracağınız bir bölüm var. E, o da Birinci Dünya Savaşı'na çok az yer ayrılmış olması. İşte onu da bir sonraki bölümde Ordu ve Deniz Kuvvetleri başlığı altında yapmış. Yani ben de şahsen Birinci Dünya Savaşı'na, Birinci Dünya Savaşı'nda Alman ordusuyla olan ilişkilerine daha fazla yer ayırmasını beklerdim. Fakat nedense bu kitapta ona sadece bir yirmi sayfa ayırıyor. Tamam, sonraki bölüm savaşın patlak vermesi de neredeyse yaklaşık olarak bir yirmi sayfa, onu da katabiliriz. Fakat orada özellikle İngiltere başta olmak üzere tabii ki Fransa ve Rusya'nın Almanya'ya karşı nasıl adım adım kendi aralarında bir savaş hazırladığı hakkında ipuçları veriyor. Aslında çok ilginç bir bölümler. Hani demek istediği savaşı isteyen biz değildik. Tam tersine her şeyden önce tabii ki Fransa bin sekiz yüz yetmiş yetmiş bir mağlubiyetinden sonra. Fakat sonra da İngiltere özellikle donanmayı geliştirmeye başladıktan sonra biz Almanya olarak bize düşman kesildiler. Bizim bu e, sosyoekonomik ve teknolojik gelişmemiz karşısında fazla bir şey yapamayacaklarını anladılar. Bizi durdurmanın, engellemenin tek yolunun savaş olduğunu anladılar. Ve o yüzden aslında savaşı çıkartan biz Almanya ve ben değilim, onlardır diyor. Çok kısa özetliyorum. Sonrasındaki bölüm de bence ilginç. Papa ve Barış. Burada Papa ile olan ilişkisine değinmiş. Ee, şu bir gerçek ki Birinci Dünya Savaşı başladığında Ağustos bin dokuz yüz on dörtte aslında bütün ülkeler yani bu savaş en fazla işte Noel'e kadar sürer. Hepimiz Noel'de evimize geri döneriz diye düşünüyorlar. Ama artık bin dokuz yüz on altıya gelindiğinde iki yıl geçmiş, milyonlarca insan ve çoğu Hristiyan ölmüş. Tabii bunu da kendisi bir şekilde Papa'ya iletiyor. Artık yani bu kadar çok Hristiyanın hayatını kaybetmesini engellemeliyiz. Papa özellikle tabii Vatikan'ın konumu nedeniyle İtalya ile görüşsün. İtalya'yı bir barış görüşmesi, en azından ateşkes sağlaması konusunda ikna etmeye çalışsın diyor. Ve tabii ilk olarak da İtalya bu görüşmeyi kendisinin sınırı olan Avusturya Macaristan'la yapabilir diyor. Fakat bu girişimleri maalesef bir sonuç vermiyor. Ondan sonraki bölümde savaşın sonu ve tahttan çekilmem. Savaşın sonuna doğru kendisine özellikle her şeyden önce partiler, sonrasında da bazı devlet adamları ve hatta üst düzey komutanlar bile tahttan çekilmesi konusunda baskı yapıyorlar. Bu bölümde onu anlatıyor. Çünkü Rusya'daki devrim benzeri bir devrimin Almanya'da olma ihtimali yüksek ve eğer kendisi tahttan çekilmezse bu Almanya'yı bir iç savaşa götürebilir diyorlar. O da bu baskı sonucunda işte artık dayanamayıp böyle bir sorumluluğu, bir iç savaş sorumluluğunu yüklenmek istemediğinden dolayı tahttan feragat edip Hollanda'ya gönüllü olarak sürgüne gidiyor. Bu konulara değinmiş. Yani ben hani kendi isteğimle tahttan çekildim ama yine de hiçbir şey değişmedi. Yine devrim girişimi oldu ve yine sonunda Almanya iç savaşa sürüklendi diyor. Sonraki bölüm düşman mahkemesi ve tarafsız mahkeme. Yani Birinci Dünya Savaşı sonrasında da savaşı kazanan taraflar İngiltere, Fransa özellikle bir mahkeme kurulması için çaba göstermişler. Böyle bir mahkeme kurulsa nasıl olurdu ona değinmiş. Ama tabii Hollanda kendisinden istenilen bu talebe evet demiyor. Kaiser orada yaşamaya devam ediyor. Sondan bir önceki bölüm suçluluk sorunu. Artık burada bir öz eleştiri yapmış. Yani Bana yönetilen bu ağır suçlamaları tabii ki kabul etmiyorum ama benim de yaptığım hatalar var diyor. Onlara değinmiş. Son olarak da devrim ve Almanya'nın geleceği konusunda adından da anlaşılacağı gibi devrim girişimine değiniyor ve Almanya'yı nasıl bir geleceğin beklediğini yazmış ki o konuda da bayağı iyimser aslında, bunu da söyleyebilirim. Şimdi her zaman olduğu gibi kısa, çok kısa bir şekilde değiniyorum bu kitaba. Zaten dediğim gibi canlı yayında daha ayrıntılı olarak değindik. Orada da takip edebilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum. Kitabı okurken bir okuyucu olarak dikkat etmemiz, daha doğrusu göz önüne almamız gereken birkaç unsur var. Bunlardan birincisi ikinci Wilhelm bir aristokrat ve tabii ki hani ağdalı bir dille konuşuyor. Ben kitabın orijinal metnini de gözden geçirdim. O yüzden bu tip metinlerin Türkçe'ye tercümesi zor. Yani ben e, Guderian'ın son okumalarını yaptığından dolayı biliyorum. O yüzden e, doğal olarak tabii tercüme yaparken de e, orijinal metne mümkün olduğu kadar uymaya, bağlı kalmaya çalışırsınız. Mütercim arkadaşımız da bunu denemiş. O yüzden e, hani okuyucu olarak e, siz bu dili biraz ağır bulacaksınız. Fakat doğru olanı yapmış. Onun dışında e, o nedenle de tabii biraz e, düşük cümleler var. Bazı yerlerde maalesef basım hataları da olmuş. Ama hani ikinci Wilhelm'in yazdığı kitabın orijinaline bağlı kalınarak yapılmış bir tercüme. Diğer otobiyografilerle karşılaştırdığınızda biraz ağır gidecek. Ama bunun nedeni aynı zamanda ikinci Wilhelm'in kullandığı üslup. Burada ikinci Wilhelm'in bizzat kendisine de bir eleştiri getirmek istiyorum. Kitabı yazdıktan sonra keşke o dönemde artık editör demeyeceğim de kitap yazan, kitap basan birileriyle irtibata geçseydi de şu kitap en azından onların da bir elinden geçseydi daha iyi olurdu. Çünkü on beş farklı bölümde okurken bazen e, örneğin on birinci bölümü okurken dördüncü veya altıncı bölüme geri dönmek zorunda kalıyorsunuz. Bazı şeyleri daha iyi anlayabilmek için bunun eksikliğini hissedebiliyorsunuz. Onun dışında e, Mazi Yayınlarında da söyleyebileceğim bir şey var. O da bu kitabın başına bir ön söz veya bir giriş olmadığından dolayı e, Abdülkadir Şengül veyahut konuyu bilen birisi e, bir kısa giriş veya ön söz yazabilirdi. Tamam, anlıyorum, Mazi Yayınları haklı olarak kitabın orijinalliğini bozmak istememiş. Ama bence bu açıdan e, böyle bir ek yapılmalı ve e, bir sonraki baskı için gerçekten daha ayrıntılı bir şekilde bir editörün elinden geçmeli bu. Onun dışında e, Baktım dilimizde bu konuyla ilgili bir tek kitap daha var. Onu da ben almışım. Belge Yayınlarından çıkmış iki bin iki yılında. Fakat bu tamamıyla Fransızların yayınladığı elli sayfalık bir propagandanın tercümesi. O yüzden yani tamam ben zamanında almışım bu konuyla ilgili başka kitap yok diye ama tavsiye edemeyeceğim. Bu ikinci Wilhelm Kaiser'ın Anılarını kitabını konuya ilgi duyan ve özellikle döneme ilgi duyan herkese tavsiye ediyorum. Yani on dokuzuncu yüzyılın sonu ve yirminci yüzyılın başı gerçekten çok ilginç bir dönem. İkinci Wilhelm o bölümü gayet güzel bir şekilde kendi gözünden açıklamış, anlatmış kendisini savunurken. Bir de hep vurguluyorum, aslında bu çok güzel bir çapraz okuma. Yani olmazsa olmaz tarih için, askeri tarih için. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Yine Mazi Yayınlarından çıkan Alman Savaş Makinesi diye bir kitap var. yetmiş beş sayfalık. Ben Kaiser'in anılarını okuduktan sonra bu kitabı okudum. Bu da aslında bir Amerikalı gazeteci Ernest Fleck Henderson'ın yazdığı bir kitap. Çok ilginç, kendisi Birinci Dünya Savaşı öncesinde bizzat Alman hükümeti tarafından davet ediliyor. Alman ordusu hakkında bilgi topluyor, geziyor. Geri dönerken bindiği gemi de bu kitabı yazıyor. Çünkü gemiye biniyor, iki gün sonra Birinci Dünya Savaşı başlıyor. Yani Kaiser'in anılarını anlama konusunda bu Alman Savaş Makinesi isimli kitapta gerçekten çok yardımcı oluyor. Hatta kitabı benim yaptığım gibi sonradan değil, Kaiser'in anılarını okumadan önce okumanızı tavsiye ederim. Onun dışında bu konuyla ilgili bir film var. Gördüm, The Exception yanılmıyorsam, İstisna adıyla. Christopher Plummer'ın başrolünü oynamış. Ben filmi seyretmedim. Seyretmiş olan arkadaşlarımız aslında her ne kadar ikinci Wilhelm arka planında geçse de bir aşk hikayesi diyorlar. İzlemek isteyenlere önceden söyleyeyim. Küçük bir uyarı olsun. Onun dışında dediğim gibi konuyla ilgileniyorsanız kütüphanenize katın ve sabırla okuyun. Videolara belki arada bir bu şekilde devam edeceğim. Biraz daha fazla görsele hitap etsin diye. Onun dışında her zaman olduğu gibi lütfen videonun altına düşüncelerinizi, eleştirilerinizi yazın. Sağlıcakla kalın. Bol okumalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.